Bugün sakin başlayacağım çünkü bu benim bir tane takipçimin şeyi, e, isteği. Şimdi e, Five Nights at Freddy's e, Ultimate Custom Night oynayacağım. Çınar Karacan diye bir e, takipçim bunu söyledi. Hem Çınar Karacan diye için hem de sizin için bu video. Ee, şimdi bakın şurada Ultimate Custom Night var zaten. Şimdi ayarlayayım bir anam. Ekran biraz kötü görünebilir. Evet. Zaten yeni kamera alacağım. Şu anlık bununla idare ediyorum ben. Bakın Ultimate Custom Night. Böyle. Heh, girmiş. Bakın. Böyle animatronikler var. Ama bazı animatronikler yok. Şimdi ilk FNAF bir karakterleriyle başlayalım. Ee, Freddy, Bonnie, Chica, Foxy olsun. Ya da şöyle olsa FNAF iki karakterlerin hepsi olsun. Balon Boy, C C falan. Puppet da olsun. Marionette diye geçiyor ama ben Puppet diyorum. Golden Freddy de olsun. Başka da bir şey yok. Zaten bütün FNAF iki karakterleri bunlar. Şimdi bakalım. Aa, Puppet var doğru. Game over. Doğru ya.
That's what you get for leaving me hanging.
Püh. Toy Freddy'den jumpscare yedik. Tamam, bu seferlik Toy Chica ile Toy Bonnie olsun. Tamam. Mangle da olsun, tamam. Balon Boy olmasın, C C olmasın. Withered Chica, Withered Bonnie. Puppet olsun, Golden Freddy olsun, Normal Freddy olsun, Bonnie, Chica, Foxy, Full. Bir de Funtime Foxy yok. Rockstar Freddy full'le. Bundan bir şey olmaz.
Rockstar Bonnie'nin gitarı nerede bilmiyorum. Şu el çip olur. Bundan da bir tane koydum. Fungi olur. Evet. Bakın şu an Bonnie var. Yani orada böyle jumpscare atıyor. Şu an Foxy var. Şu an çıkmıyor. Aa doğru. Chica'yı falan ekledik. Aa doğru ya.
Deposit five coins. Please deposit five coins.
Jumpscare
Deposit.
sesi biraz kısalım. Jumpscare yiyeceğiz. Rockstar Freddy jumpscare Puppet. Aman neyse, Puppet'ı sarmayı unuttuk evet. El çip olmasın. Ben Toy Bonnie ile Toy Chica'dan biraz şüpheleniyorum. O yüzden azaltacağım. Tamam, şu an iyi. Evet, şu an hemencecik. Foxy aman bizim Bonnie jumpscare atarsa bittik. Şu an Bonnie var, kameraya bakmayalım. A Puppet! Şarjım seksen altı nasıl? Şimdi resetle. Puppet! Şu an altı coin'im var. Ya sıkıntı yok. Foxy. Puppet. Foxy. Tamam. Bana.
Thank you for depositing five coins.
Puppet.
Please deposit five coins.
Sana
Thank you for depositing five coins.
abi senden nefret ediyorum. Bu arada karakterleri tanıtayım. Bu Rockstar Freddy. Please Deposit diyen. Burada Puppet var. Burada Bonnie. Şu an Foxy nerede bilmiyorum.
We birds
Bu da Rockstar Foxy. Bunu koymasak bile çıkıyor. Bana fast coin ver. Bak seni bak burada Bonnie olursa Puppet!
The others are like animals, but I am very aware.
Abi neden ben hep Puppet sarmayı unutuyorum? Tamam geç geç. Geç. Puppet'ı kapat.
Abi.
Golden Freddy zaten saldırmıyor. Fulle. Şu Phantom Freddy de olur bak. Springtrap. Ah, düşündüm ama. Aa. Funtime Foxy olur ama bu tur değil. Bakın burada aman. Şu an iyidir inşallah. Kamera kötü olursa kusura bakmayın. Bakın. Şimdi burada ana ne yapacağım ben Golden Freddy'ye? Açıp kapatacağım herhalde. Işık tutmayacağız. Evet. Sana ışık tutacağız. Onu biliyorum. Golden Freddy gelince kamerayı açıp kapayacağız herhalde. Ee, şu an kapamam gerekiyor. Yo, aa sekiz dakikadan fazla oldu. Neyse. Anam! Please deposit. Anam bitti ben. Bittim bittim.
Five coins.
bir, iki, üç, dört.
Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Tamam al al al. Doğru.
Abi çok zor. Bakın takipçilerim ve Çınar Karacan. Çok zor. Öyle bir öyle değil. Bu arada Çınar Karacan dediğim benim sınıf arkadaşım. Çok zor. Öyle böyle değil. İmkansız. Tam söz vermiştim. Neydi o? Um, neydi ya? Heh, Funtime Foxy. Şimdi bunun da gösterisini izlememiz lazım. Bakın burada gece ikide. Aa bak. Abi bu niye bu kadar hızlı geliyor? Açıp kapayacağız herhalde. Bak şu an üç. He böyle. Bak doğru bilmişim. Kamerayı açıp kapayacağız. Gidiyor. Bu üç. Foxy. Kapa. Golden Freddy zor. Şurada reset.
Please deposit five coins.
Aa bittik. Bittik.
Deposit five coins. Please deposit five coins.
Golden Freddy.
Please deposit five coins.
Tamam vereceğim.
Deposit five coins. Please deposit five coins.
Tamam dur.
Please deposit five coins.
Koyun.
Please deposit.
Aa, oh.
Depositing five coins.
Burada FNAF üçteki şey var. Kutu var. Aa, Toy Chica'yla Toy Bonnie var. Sen ne bakıyorsun Foxy? Onun kapa. Bunu resetle.
Deposit five.
Hayır.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins.
Oh.
Please deposit. Thank you for depositing coins.
Al. Anam. Abi çok zor. Aa, şunu aç.
Bak senin yüzünden. Işık. Lan! Maske. Ananı. Funtime Fox. Ya sus ya. Çok zor. Bunlar neden hiç gelmiyor bu ikili? Mangle'a maske yapacağım herhalde. Maske yazıyorsa Vent'le ilgili bir şeymiş. Evet, oha oha oha. Başlar başlamaz. Telefon bayağı ısınmış ha. Kaç dakika oldu? on üç dakika. Güzel. Bizim Funtime saat ikide. Biz şeyi toplayalım. Bu place deposit diyecek. Şu an hazır. Ana. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Şu an bakın. Bilgisayar da böyle zaten. Videonun sonuna geldik. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.